Otelci çift cinayeti de halen gizemini koruyor. Dedektifler önce kadının sonra da kocasının cesedini bulmuşlardı. Ancak adli tıp raporuna göre katil ya da katiller Nuri Yıldız'ı öldürdükten sonra eve gidip eşi Esra Yıldız'ı katletmişlerdi.
Adli tıp, otelci Nuri Yıldız'ın eşinden önce öldürüldüğünü ortaya çıkardı. Çifte cinayette farklı senaryolar gündeme geldi. Tam on gün önce gece yarısı Esenyurt Haramidere kavşağında yol kenarında yanan bir araç polisi harekete geçirmiş, aracın sahibi Nuri Yıldız'a ulaşmak isteyen ekipler adresine gittiğinde eşi Esra Yıldız'ın cansız bedeniyle karşılaşmıştı. Genç kadın evinde boğazı kesilerek öldürülmüştü. İlk şüpheli olarak kayıp eşi arandı.
Esra Yıldız'ın cansız bedeninin bulunmasının üzerinden üç gün geçti. Polis eşi Nuri Yıldız'ın da cansız bedenini buldu ve cinayeti aydınlatma çalışmaları tüm hızıyla sürdü. Onları öldüren katiller aynı kişiler olabilirdi.
Üç gün sonra Nuri Yıldız da Beylikdüzü'de boş bir arazide başından vurularak öldürülmüş olarak bulundu.
Baz istasyonuna gelen sinyallerden yola çıkan ekipler arazide geniş kapsamlı arama yaptı ve bir süre sonra Nuri Yıldız'ın cansız bedeniyle karşılaştılar.
Otelci Nuri Yıldız'ın da öldürülmesi cinayetteki ilk senaryoyu çökertti. Katil Nuri Yıldız değildi. Esra Yıldız'ın öldürüldüğü apartmanın girişindeki güvenlik kamerası apartmana giren iki kişiyi kaydetmişti. Ekipler biri kapüşonlu, diğeri şapkalı iki şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. Titizlikle yürütülen çalışma sürerken Adli Tıp Kurumu'ndan gelen ön rapor kafalarda soru işareti bıraktı. Rapora göre Nuri Yıldız, eşi Esra Yıldız'dan daha önce öldürülmüştü. Katillerin Nuri Yıldız'ı öldürdükten sonra onun aracıyla evine gelip eşi Esra Yıldız'ı da öldürdükten sonra aynı araçla kaçtıkları ihtimali üzerinde duruluyor. Haramidere'de aracı ateşe veren katillerin Nuri Yıldız'ın cansız bedenini neden yanlarında götürüp üç gün sonra boş bir araziye attıkları ise hala bir sır. Bu soruların yanıtını arayan özel ekip çifte cinayetteki sır perdesini aralamak için her türlü delili titizlikle değerlendiriyor.